Aa, ne oluyor? Ne oldu?
Lan nimet çarpsın. Videoda gözüktüğümü bilmiyorum ki. Ha o merdivenler var ya. Şimdi bak bir böyle bir şeye baktı. Ben görünce geri çekti kafasını. Arkadaşlar buraya beni tutsana. Beni tut, göster nasıl bir şey olduğunu. Çevir şöyle. Tut.
Arkadaşlar.
Böyleydi. Geldi beni görünce böyle kafasını çekti. Ben o yüzden Buğra
Dur dakika, gözüne bakacağım nasıl gözüküyor. Normal Gözüküyor.
Bakayım. Yani normal. Aga gitmeye
Şu yandan bakınca beyaz gözüküyor biraz da.
Aga korkuyorum gitmeye.
Oğlum şu çevirince hemen şey oluyor.
Ne?
Çeviriyorsun ya böyle. Hemen kırmızı oluyor gibi.
Ha.
Değil mi?
Oha senden. Baksana bir bak. Al, ver bir şunu bana doğru çevir kamerayı bak. Tipe bak. Uçuyor lan sanki. O kameradan bak kameradan. Bak hayır oradan değil gerizekalı. İçinden bak. Şey oluyor. Havalanıyor.
Bu nasıl kamera?
Aga gitmeye korkuyorum. Ya
Oğlum Yusuf video attı. İzleyin eve gidince.
Aga gündüz hani bu kedi görünce yemin ederim iki tane kedi gördüm.
Arkadaşlar,
Bir tane kedi bugün çok garipti.
Arkadaşlar.
Kedi siyah dedi ve Buğra sen de hatta
Evet arkadaşlar bugün iki tane kedi gördük akşam akşam. Şimdi ne yapacağız bilmiyoruz. Bu arada Eymen bir şey görmüş.
Oğlum keşke SS'ini
Ses mi geldi?
Aga gitmeye korkuyorum. Keşke şuradan SS'ini alsaydım. Alamadım ki. Bir saniyelik gördüm. Hatta saliselik gördüm.
SS bu mu?
Aha. Video çek, resim alıyor. Oğlum korkuyorum. Sen gitsene önden.
Oğlum ezan da okunuyor. Ezan bitsin öyle gidelim.
Arkadaşlar biz ezan bitince geliyoruz. Ben videoyu durdurdum.